Ben nasıl banlayayım ya?
Selamünaleyküm be.
Sen değil.
Bugün yüz on ikiye vuruyoruz Samsunlu'yla. Başlayalım Samsun.
İyi, ben de varım.
Tamam sen de.
Sen ne var?
Fire Aynen, kanalıma abone olmayı unutmayın beyler.
Hadi. Ee, evet beyler. Benim kanalım bahsediyor yani.
Aşağıda e, linki vardır.
Tamam sus fire ya.
<laughs>
Hadi banla başla.
Bir saniye oturacağım. Oh. Beyler bu arada ben bugün basur oldum.
Banla banla.
Hadi lan, banlayamıyorsunuz ki.
Mal mısın oğlum?
Oğlum vallahi banlamıyorsunuz. Benim ismim Karabok'un laneti, beni banlamayın ha.
Oyun da ondan büyük.
Niye?
Oğlum bana da admin, adminlik verecektin.
Ya orospu çocukları siktik amına koyayım.
Sildiler mi adminliğini?
Oğlum ver, ben de banlayayım.
Sildiler amına koyayım. Ne oldu lan orospu çocukları? Ananızı siktik. Aha. Leo dayı banla. Leo dayı amına koduklarım. Hay ananızı sikeyim ha.
Ben de komut dinliyorum.
<laughs> on beş kişiye düştü. Yüzde on. Aynen yürü banla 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 banla. Ananız.
Değişti şifreyi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi server on iki kişiye düştü.
<laughs> Bir de G T ile dur dur C F G ile G T geçeceğim.
Yani tamam. Tamam, video aç.
Videoda mısın hala?
Aynen videodayım oğlum. Evet beyler, Samsunlu gördüğünüz gibi bir C T geçecek.
Bekle.
Ben de Stir0ne içkin alıp oyuna giriyorum. Server çöktü amına koyayım.
Çöker tabi oğlum. Oyundan hemen region'u değiştiler.
Za.
Onlar region'u değişti korkudan. <laughs>
Za.
Evet şimdi C F G ile geliyoruz. <laughs>
Oğlum normal Dust iki açıldı. Za.
Tamam oğlum, oyundan hemen şifre şey panelden de değiştiler şifreyi.
Oo, modelleri falan silmişler lan.
Oğlum video.
Neyi? Bütün adminlikleri mi silmişler?
Modelleri silmişler.
<laughs> Video siktik oğlum. Şaka yap şaka. Açık. Oğlum o değil de yüz F P S falan alıyor.
Durdur istiyorsan ya, durdur burayı, durdur. Ya da keseriz, keser.
Keser. Boş ver oğlum, devam et ya. Ne olacak?
Oğlum ya niye kesiyorsun?
Aa.
Oğlum orada şey yazdıydım ben.
Aa.
Ananı sikeriz dediydim. Bak şimdi ne oldu <laughs> yazdıydım.
Aa. Samsunlu.
Giriyorum bak oyuna. Bana atarsa I P değişip bir daha gireceğim.
Ban beni aç. Ban beni yazdı amına koyayım. Aha ne oluyor lan?
Beni banladı.
Ne oldu?
Beni tanımıyorlar amına.
Oğlum ismim Samsun yapmayayım o zaman.
Yapma amına.
Ne yapayım?
Evet.
Neyse oğlum video bitireyim amına.
Tamam beyler.
Dur dur şu C T'ye geçeceğim şimdi, dur onu da al.
FiReStriKe kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olmayanın çükü kopsun. Basur olsun diyeceğim de ben oldum amına koyayım. Beyler bugün şu videodasın değil mi? Dur azıcık dertleşek lan videodaysa.
Evet video.
Dur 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 videoyu dur dur. Dur dur videoyu. Ben girdim server'a, devam ettiririz.
Dur dur durma dur durma.
Kanka durdur sıfıra.